Hepinize merhaba arkadaşlar. Neredeyiz? İspanya'dayız. Madrid'deyiz. Buenos dias diyorum. Çok erken çünkü saat sabahın köründe çıktık. Şöyle ee, sokak lezzetleri, harika kruvasanlar, macaronlar, tatlılar, kahveler, yemekler, hepsini tadacağız. Beraber hızlıca gezeceğiz. Hadi bakalım. Ha şurada göstereyim. E, bu pastane e, La Mallorquina öyle okunuyor galiba. bin sekiz yüz doksan dörtten beri varmış. Yani ben içeriği gezdim. Bir de sizle beraber gezeceğiz. Hadi gidelim. Arkadaşlar İspanya'ya geldiyseniz veya da gelecekseniz şaşıracaksınız. E, tarihi pastanelerle dolu. E, harika. Yani yüz metre geçti. Bir tane daha gördüm. Hemen dayanamadım. Aldım. İçerisi zaten mükemmel. Gezmeye devam. Arkadaşlar, arkadaşlar Plaza Mayor e, meydanında şimdi Jambon Müzesi diye bir yer var. Yani bizim kasaplarımız gibi düşünelim ama bunun restoran halinde hem de harika bir e, servisle, yani bilmiyorum, anlatarak olmuyor, görmek lazım. Buyurun bir bakın.
Llevaba el presidente del gobierno. Y a continuación se oye la voz de un coronel loco que ministro. Estoy hablando de hombres y mujeres que no se trata de coger a unas ignorantes e irresponsables de las que solo sabían que eran tontas contemporáneas, sus novios, familias y vecinos.
Arkadaşlar şimdi inanılmaz bir pazardayız. Mercado de San Miguel. Galiba doğru söyledim. İçeride harika meyveler, atıştırmalıklar, e, tapas cenneti diyebileceğimiz bir şey. Hadi gelin beraber bir bakalım.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biz harika tatları İspanya'da keşfetmeye devam edeceğiz. Bundan sonraki durağımız Barcelona olacak.